Şimdi karşına aldığın zayıf kişiye karşı konuştun diye herkesi susturduğunu sanıyorsun. Yani oysaki ortaya attığın şeyin Kur'an'a göre yok hükmünde olduğunu bilmiyorsun. Veya biliyorsun, bilerek yapıyorsun. Nisa 6. ayet kızların evlilik çağına gelince evlendirilmesi gerektiğini ifade ettiğine göre, yani bunun dışında evliya çıksa bir şey dese hükmünün olmadığını bilmiyor musun? Agnostisizmi savunuyorsun. Bu anlayışta Tanrı'nın varlığı veya yokluğu ispat edilemez görüşü varken neden özellikle Tanrı'nın yokluğunu ispatlama ve bunun üzerinden insanların dini duygularına hani yönelme amacındasın? Bilimden bahsediyorsun. Fizik kurallarına göre hareketin olması için kuvvet gerekiyor. Peki hiçbir ilme sahip olmayan hücreler, atomlar nasıl oluyor da binlerce yıldır şaşmadan, hata etmeden kendi vazifesini bilerek hareket ediyor? Yani fizik kurallarına göre onlara düzenli hareketi veren nedir o zaman? Yani aslında işin özünde savunduğu şeyin dışına çıkan bir arkadaş ve dinini bilmeyen bir Müslüman kitle var maalesef. Yani al birini vur ötekine. Biliyorsunuz ki Diamond Tema adlı bir kişinin dinle ve peygamberimizle ilgili söylediği bazı şeylerle ilgili ortalık karıştı. Hani herkes bir şeyler söylüyor ama bazıları ne söylediğini bilmiyor. Diamond adlı kişi de aslında hakaret etmedim, olanı söyledim tarzında yaklaşım sergilese de hani bence biraz alaycı yaklaşımı da var. Ama bu videomuzda hani hangi görüşte olursanız olun, hani izlemeye gelen her insan için söylüyorum. Bu videomuzda hani kimseye hakaret etmeden sadece bazı şeyleri gerçek bir şekilde değerlendirerek Diamond adlı kişinin söylediklerine karşı olarak verdiğim cevaplar ve bazı analizler, değerlendirmelerle sizlere açık bir şekilde bu ifadelerin hükmünün geçersiz olduğunu sizlere açıklayacağımı düşünüyorum. Videonun sonunda da herkesin görüşünü, yorumunu bekliyorum. Bu olayın gerçekleştiği gün, yani Diamond adlı kişinin böyle bir gündem olduğu gün, ben hani ilk haberim olmadığı zaman şöyle bir şey karşıma çıkmıştı ve onu inceliyordum gerçekten. Hani artık tesadüf mü dersiniz, ne söylersiniz bilemem ama şöyle bir şey vardı ve onu incelemeye almıştım. Şimdi Lokman suresi 20. ayette şöyle bir şey var arkadaşlar. Şimdi ekrana da alacağım. Hani ayetin başını okumadan geçiyorum. Diyor ki insanlardan öyleleri vardır ki hiçbir ilme dayanmadan, yol gösterici ve aydınlatıcı bir kitap da olmadan Allah hakkında mücadele edip durmaktadır. Şimdi bu tam Diamond'ın böyle gündem olduğu, ortalığın karıştığı gün benim karşıma çıkan ve bu ayetin neden indiğini araştırdığım gün bu olaylar gerçekleşti. Şimdi bu ayetin neden indiğini tabii biraz araştırdım. Arkadaşlar bu ayet Haris adlı o dönemde bir müşrik diyor ki Muhammed size işte Ad ve Semud kavimlerinin haberlerini anlatıyor. Yani işte Kur'an'ı peygamberimizin yazdığını ifade ederek biliyorsunuz ki Kur'an'da işte Ad ve Semud hani kavimlerinden bahseder. Bu Haris adlı kişi de diyor ki işte size Ad ve Semud'dan bahsediyor.
Ben de işte diyor gidip İran'dan size Acemlerin kitaplarını işte hikayelerini getirip anlatacağım falan fistan. O da gidiyor işte İran'dan Acemlerin kitaplarını satın alıyor. İşte İsfendiyar'ın ve Kisra'nın haberlerini anlatıyorum diye Kureyşlilere söylüyor. Kureyşliler de onun sözlerinden hoşlanıyor ve Kur'an'ı dinlemeyi terk ediyorlar. Bu ayetin de işte bunun üzerine geldiği söyleniyor. Tabi buradaki ifade esasen şu, hani diyor ya insanlardan öyleleri vardır ki hiçbir ilme dayanmadan yol gösterici ve aydınlatıcı bir kitap da olmadan Allah hakkında mücadele edip durmaktadır. Esasen öncelik olarak buradan anlamamız gereken şey şu. Yani burada bence Allah şunu ifade ediyor. Hani diyor ki mesela biz Kur'an'da Ad ve Semud veya diğer işte bazı kavimlerden bahsediyoruz. Evet ama biz bunun ilmine sahibiz. Yani Allah diyor ki ben yaratıcıyım. Hani bunu görüyorum. Bunun ilmine sahibim. Ben Ad kavmi, Semud kavmi veya işte Lut kavmi, onların ne yaptığını gördüm, ettim. Nasıl helak olduklarını da gördüm vesaire. Ya ben bunlara hakimim. O yüzden bunları size anlatıyorum. Ama insanlara diyor ki siz bir ilme sahip değilsiniz. Hani o dönemde yaşamadınız, geçmişi geleceği bilmiyorsunuz ama bir şeyleri alıp insanlara anlatıyorsunuz ve alay ediyorsunuz. Şimdi bu ayetin dediğim gibi Diamond'ın böyle tam gündem olduğu zamanda karşıma çıkması da benim açımdan tesadüf değil. Bunun yorumunu size bırakıyorum. Neyse şimdi buradan Diamond'ın ifade ettiği konulara geçeceğim. Arkadaşlar şimdi biliyorsunuz ki Peygamberimizin hani evliliklere esasen bu ateistlerin vesaire çok böyle ortaya attığı, hani böyle ilimsizce, bilgisizce çok üstünde durdukları bir şey. Ama mesela hani bizim insanlarımızın da hani Müslümanların da ne yazık ki kendi dinini yeterince bilmemesinden kaynaklı bence meydan bunlara kalıyor diyelim. Diamond'la ilgili de bence olay biraz o. O videoda işte karşısına aldığı zayıf kişiye karşı konuşarak hani herkesi böyle susturduğunu falan zannediyor. Ama olaylar gerçekten öyle değil. Şimdi konuyla ilgili her şeyden önce bir kere dinde birincil kaynak nedir? Bunu bilmemiz gerekiyor. Arkadaşlar şimdi İslam dininde birincil kaynak, yani her şeyden önce ilk alınan ölçü Kur'an'dır. Şimdi bunu neden söylüyorum? Şimdi Diamond diyor ki işte küçük yaşta peygamberimizin biriyle işte evlendi vesaire. Hadis diyor, Buhari diyor, biliyorsunuz ki yok sahih falan filan. Tamam, şimdi sen bunu ifade ediyorsun ama şöyle bir durum var. Şimdi Kur'an-ı Kerim birincil kaynak olduğuna göre Kur'an-ı Kerim'de Nisa 6. ayette arkadaşlar kızların evlilik çağına gelince evlendirilmesi gerektiği konusunda bir ifade var. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de böyle bir ifade varsa, yani kızların evlilik çağına gelince evlendirilmesi konusunda bir hüküm varsa, bir kere evliya çıksa bir şey dese, başka bir şey çıksa, hadis çıksa bunun hükmü yoktur. Zaten dini bilen kişiler bilir. Hadisle Kur'an arasında bir uyumsuzluk varsa hadis şüpheli sayılır. Çünkü birinci kaynak Kur'an'dır. Şimdi Kur'an'da önce kızların evlilik çağına gelmesi gerektiğini söylüyor. Şimdi bunu söyleyince de bazı kişiler biliyorum hani şöyle söyleyenler de olmuş. Ya işte Kur'an niye bir yaş vermiyor? Evlilik çağı nedir? Arkadaşlar şimdi Kur'an evrensel bir yorum yapıyor. Yani şimdi sen Japonya'da evlilik yaşıyla Afrika'da evlilik yaşı aynı mıdır diye düşünüyorsun. Veya oradaki devletlerin Bu konuya verdiği izin aynı mıdır? O yüzden olaylara biraz böyle geniş pencereden bakmak gerekiyor. Yani hemen direkt yaş versin tarzında bir yaklaşım olamaz. Demek ki Kur'an hani bunların attığı iftiraya göre, söylediği iddialara göre işte küçük yaşlı insanların evlenmesine izin veriyor tarzında dinimizde bir şey olamaz. Bu konuyla ilgili yine Oxford Üniversitesi'nde de hadis uzmanı Joshua Little bir doktora tezi yayınlıyor arkadaşlar. Diyor ki Hz. Muhammed'in Ayşe ile 9 yaşında evlendiğini belirten hadisin onun ölümünden 150 yıl sonra Irak'ta Hişam bin Urvah adındaki bir hadis aktarıcısı tarafından mezhep propagandası için aktarılmış diyor. Şimdi bu da ilginç. Oxford Üniversitesi'nden işte Joshua Little farklı bir tez ortaya koyuyor. Bir de yine biliyorsunuz ki şimdi Peygamberimizin evlilik konusu biliyorsunuz ki bu ateistlerin işte deistlerin çok böyle ortaya attığı konulardan birisi. Ama yine dediğim gibi insanlarımızın ne yazık ki kendi dinini bilmemesinden kaynaklı meydan bunlara kalıyor. Şimdi Peygamberimiz 25 yaşında arkadaşlar. Hazreti Hatice ile biliyorsunuz ki evleniyor. Bakın 25 yaşında. Hazreti Hatice o zaman 40 yaşında. Hazreti Hatice biliyorsunuz ki zengin bir kadın olmasından dolayı da dine, İslam'a birçok maddi anlamda da katkılar sunan birisi. Şimdi Peygamberimiz 25 yaşında 40 yaşında biriyle evleniyor. Peki kaç yaşına kadar? Dikkatinize sunarım. Peygamberimiz 50 yaşına kadar Hazreti Hatice ile evli. Bakın tek eşli. Daha sonrasında Hazreti Hatice Peygamberimiz 50 yaşına geldiğinde vefat ediyor. Yaklaşık 2-3 sene sonra, yani bir 3 yıl falan sonra Peygamberimiz 53-55 yaşına geldiğinde, bakın dikkat edin, Peygamberimiz bu kez siyasi evlilikler yapıyor. Yani örneğin mesela Peygamberimizin Kıtbiye isminde bir tane eşi var. Bu Mısırlı ve Mısır'da mesela Müslümanlarla Bizanslar arasında bir savaş çıkıyor. Mısırlılar tarafsız kalıyor. Bunun sebebi de peygamberimizin eşinden, Mısırlı eşinden kaynaklı. Hani Mısırlılar diyor ki bizim işte kızımız var bir nevi orada. Bu savaşa tarafsız kalıyorlar. Yani düşünün, bunlar hep siyasi evlilikler ve çoğu da yaşlı yani. Hani o iftira atan kişiler biliyorsunuz hani bazı böyle bir şeyler geveliyorlar ağızlarında. Yani hepsi yaşlı insanlar ve siyasi evlilikler. Şimdi bunları bilmeden dediğim gibi meydanı insanlar bunlara bırakıyor ve Peygamberimizin de bilirsiniz ki hani 63 yaşına kadar yaşadığını hepimiz bildiğimize göre, yani Peygamberimiz zaten 53-55 yaşına kadar tek eşli. Daha sonrasında ömrünün kalan o kısa süresinde böyle siyasi şeyler oluyor ve bunlar evlilik dediğimiz şeyler hani bizim bildiğimiz evlilik şeklinde değil. Dönemi şartlarına göre de değerlendirmeyi unutmayın. Mesela bunların yine biliyorsunuz ki uyanıklık yaptığı şeylerden birisi ne? Yine Peygamberimiz biliyorsunuz ki cahiliye devrinde hani değil mi, kızların diri diri gömüldüğü bir ortamda, yani böyle bir vahşetin içinde, dehşetin içinde gelmiş, hani ahlaklı bir toplum meydana getirmiş, hani güzel bir toplum meydana getirmiş, medeni bir toplum meydana getirmiş. Hani diyorum ya dönemi şartlarına göre incelemek gerekiyor diye. Şimdi böyle bir durumda Peygamberimiz gelmiş kadınlara değer vermiş, kadınların bu şekilde bir duruma sokulmaması gerektiğini ifade etmiş ve orada bir medeniyet oluşturmuş. Şimdi böyle bir durumda bunlar ne yapıyor? Bütün böyle Peygamberimizin yaptığı bu güzellikleri, bu güzel olan şeyleri bir kenara bırakıp yok işte bu niye böyle olmuş, bu niye böyle olmuş. Halbuki bu konuyla ilgili de dediğim gibi Kur'an bunu hükümsüz hale getirdiği halde. Bir de bu arkadaş böyle agnostisizm adlı bir şeyi savunuyor biliyorsunuz ki. Şimdi ateistler işte biz Allah'a inanmıyoruz diyorlar. Bu agnostisizm de işte diyor ki Tanrı'nın varlığı ve yokluğu ispat edilemez. Şimdi madem ki öyle, Diamond bu anlayışı savunduğuna göre bu anlayışta da bu anlayışın görüşüne göre de Tanrı'nın varlığı veya yokluğu ispat edilemiyorsa neden mesela Diamond daha çok Tanrı'nın yokluğuna yönelik, hani Tanrı'nın yokluğunu ispatlamaya yönelik çaba içinde? Bu da çok şüpheli bir şey değil mi? Yani kendisiyle çelişen bir insan bir kere. Bununla beraber tabii bu insanlar bilirsiniz böyle hani bilim ilimden falan bahsederler ama bence hiç bilimle ilimle ilgileri yok veya bilimi ilime okusalar dahi bunu kavrayamıyorlar diye düşünüyorum. Şimdi bilimden bahsediyor. Bilimde fizik kurallarına göre hareketin olması için kuvvet gerekiyor mesela. Şimdi atomlar, hücreler mesela düzenli bir şekilde, sonsuz bir şekilde değil mi? Binlerce yıldır, yıllardır hareket ediyor. Peki bu atomlara, hücrelere kuvveti veren nedir? Hani fizik kurallarına göre ve bunların düzenli hareket etmesini sağlayan kuvvet nedir? Mesela bir besin bile yediğimizde değil mi işte hani deriz ya işte şunu yedik göze faydası var, bunu yedik kalbe faydası var. Yani her hücrenin, her atomun yerini bilmesi ve düzenli bir şekilde yerine gitmesini sağlayan kuvvet nedir? Yani her şey böyle, mesela onun bir tane videosunda da görmüştüm. Diyor ki işte bir tane yıldız kendi kendine şunu yaptıysa olamaz mı? Yani bir kere söylediği bu şeyle bile bütün mantığı, her şeyi yıkan bir ifade kullanıyor. Yani eğer bu kainatta her şey bu şekilde kendi kendine oluyorsa o zaman bu kendi kendine olmanın sebebini açıklamalı. Açıklayamıyorsa hani onların o agnostisizm dediği işte varlığı da yokluğu da ispatlanamaz. O zaman ispatlanamayan bir şeyin savunmasını veya olmayan bir şeyin olmadığını <laughs> ispatlayamazsın. Yani bu kadar garip bir durum. Hani düşünsenize bir şeye yok diyorlar ama olmayan bir şeyin olmadığını ispatlamaya çalışıyorlar. Bu kadar kendileriyle çelişen saçma sapan bir durum. Yine bu arada son olarak Türklerle ilgili de bir şey demiş. İşte Türkler gitti başka yerlere, oradaki insanlara tecavüz etti şeklinde hakaret edici bence yine ifadeler kullanmış. Yani bu konuyu tarihçiler gelip açıklar vesaire ama mesela herhangi bir azınlık bile bunu yapsa hani derler ya bir iki kişinin yaptığı bir şeyi böyle genele işte Türkler şunu yaptı bunu yaptı demek de gerçekten milletimize de hakaret edici bir şey. Hani böyle bir şey de söylemiş yine son dönemde. Yani sonuç olarak anlattığım şeylerin yorumunu sizlere bırakıyorum ama sizden tek istediğim her şeye objektif bir şekilde bakmak. Kimseye hakaret etmeden, bir şey söylemeden sadece bu ifadelerin yok hükmünde olduğunu sizlere bir şekilde anlatmaya, ifade etmeye çalıştım. Ama sizlerin görüşlerini de bekliyorum. Ve bu konularla ilgili de videolar yapmaya devam edeceğim. Bizi takipte kalmaya devam edin. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere.